Her zaman, her yerde en büyük Fener.
Takım otobüsümüz Bağdat Caddesi'ne doğru ilerliyor.
Kalpleri fetheden renkler. Yaşa Fenerbahçe.
Kıvanç Özkök otobüsün arka bölümünde, bizse Kıvanç Özkök ve Cüneyt Koçyiğit otobüsün arka bölümünde, bizse kameraman arkadaşım Murat Aydın'la beraber otobüsün önündeyiz.
Yaşa Fenerbahçe.
Sözü şimdi Kıvanç Özkök'e bırakıyorum. Bakalım ortada neler yaşanıyor. İş yaptığımız andan itibaren
Instincts, instincts. No, no, you don't need to see. I, I'm trusting your instincts.
orada coşku çok daha fazla olacak. İşte yola çıkan taraftarlarımız, Fenerbahçe Beko basketbol takımımız, Avrupa şampiyonu ve şampiyonluğun coşkusunu şimdi artık kutlama zamanı.
Kaldır kaldır ellerini, Fener geliyor.
Müthiş bir kalabalığın, binlerce taraftarımızın bizleri Bağdat Caddesi'nde beklediğini zaten biliyoruz. Heyecanla Bağdat Caddesi'ne doğru gitmeyi bekliyoruz. Geçtiğimiz her noktada,
Hop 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 guys.
geçtiğimiz her noktada bizleri selamlayan taraftarlarımız, yol kenarında bizleri selamlayan atkılarıyla, bayraklarıyla takımımızla beraber şampiyonluğu kutlayan taraftarlarımız var. Ama büyük bir heyecanla bizler de Bağdat Caddesi'ne gitmeyi bekliyoruz.
İşte şampiyon.
Biz kameraman arkadaşım Murat Aydın'la birlikte otobüsün ön bölümündeyiz. Kıvanç Özkök otobüsün arka bölümünde, birazdan sözü ona bırakacağız. Kıvanç'la devam edeceğiz. Fenerbahçe marşları ve tezahüratlar eşliğinde takım otobüsümüzün ilerleyişi devam ediyor. Sözü şimdi Kıvanç Özkök'e bırakıyorum. Yıldız da yine takımımızın amblemindeki yerini aldı. Artık Bağdat Caddesi'ne gitmemize çok az bir süre var. Baş antrenörümüz Šarūnas Jasikevičius da arka bölümde.
Murat abi dikkat et.
Arka bölümde yine bayrak sallıyordu.
Murat abi.
Birazdan Kıvanç Özkök'le
Bekliyor. Ee, coşku her geçen gün artıyor. Biz şu anda müziğe bir ara verip taraftarların konuşmasını ve onların coşkusunu duymak istiyoruz. Burada tezahürat vakti geldi. Evet, burada önemli bir an, beklenen bir an, coşkulu bir an yaşanacak.
Yok. Fenerbahçe bize bu yoldan geri dönüş yok. Evet, şu anda tezahüratlarla takımımız taraftarlara eşlik ediyor. En büyük Fener. Her zaman, her yerde.
Taraftarlarımızın tezahüratları eşliğinde şampiyonluğun coşkusu yaşanmaya, kutlanmaya devam ediyor. Oyuncularımız
Bir işkence. Bir gündüz gece. Satır satır. Satır satır. H C C. H C C. En büyük en büyük Fenerbahçe. Fenerbahçe.
Taraftarlarımız da şampiyonluğu kutlamaya devam ediyor. Karşılıklı tezahüratlar Bağdat Caddesi'nde yapılıyor. Sözü bir kez daha taraftarlarımıza bırakalım.
Satır satır. Satır satır.